Aa, e şimdi kim bunlar bu saatte?
Misafirdir canım.
Buyurun.
Kim olacak ki başka?
Merhaba, iyi akşamlar.
Yüzün gülsün, yüzün gülsün. Hoş geldiniz.
Vallahi maşallah fişek gibisin ha.
<laughs> Buyurun buyurun, sağ olun.
Geçmiş olsun Muhsin Bey.
Sağ olun, sağ olun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun siz şöyle.
Hoş geldiniz.
Aa merhaba. Teşekkürler canım. E, e, Kerem'le Ayşe yok mu?
Volkan'ın başını bağlayacak bizimkiler. Kız geldi. Bahçede onlar.
Anam, hadi bakalım.
Hayırlısı, hayırlısı.
Ya daha öyle kesin bir şey yok. Konuşuyorlar. Görüşecekler işte. Anlaşırlarsa tabii yani.
<laughs> Ay ne münasebet ayol anlaşırlarsa. Ne olmayacak aileler anlaştı bir araya geldi de. Bunlar mı anlaşamayacaklar değil mi ama?
Sen bize laf mı sokuyorsun Yelda abla?
Aa, aa, olur mu öyle şey canım? Ne laf çarpıtması? Biz anlaşamayacak aile miyiz?
Hı.
Ben en yakın asker arkadaşımın kızını almışım ya. <laughs> Olur mu öyle şey ya? En son dedikleri de şu, bunu kullanacaksın epey dediler. Bu da birkaç günü kaldı. Kalbimi atacağım ama kendi kalbimi atamam. <laughs>
Annem, yengem hoş geldiniz abi.
Abim nasılsın? Geçmiş olsun.
Oy kuzum, kuzum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
ee,
Hoş bulduk evladım.
Hoş geldiniz. Ee, Volkan ve arkadaşı da gidiyordu, size bir iyi geceler demek istedi.
İyi geceler Yelda teyze, çok sağ olun.
Canım benim, iyi geceler. Sen de sağ ol. Annenlere çok çok selam söyle.
Aleykümselam.
Volkan hayırlı olsun. Söz ne zaman inşallah?
Ha, <laughs> yok ya öyle uzun boylu bir şey değil.
E, olur, olur oğlum. Hepsi olur. Merak etme sen. E, şimdi gençler kendi aralarında sözleniyorlar. Hiç kimseye bir şey sormuyorlar. Ha bak ama e, iki bayram arasında sakın nikah falan yapmayın, iyi olmaz derler.
Aynen bence de öyle.
Ee, bir emeklilik planı yaptı mı Muhsin amca?
Vallahi yaptım. Güzel bir plan yaptım. Henüz Yelda'nın da haberi yok.
Ben de bu defa hangi sektörü fethedecek diye bekliyordum.
Ya işle alakalı değil. Tatil planı yaptım, tatil. Onu söylüyorum.
Baba, Şile'deki eve mi gideceksin yani? Senin tatilin o.
Hakikaten baba, annem seni hep zorla bir yerlere götürüyor.
Yahu bir durun anlatalım. Allah Allah, hemen atlıyorsunuz Şile. Efendim şu kruz gemileri yok mu?
Hı.
Onlardan bir tane buldum. yetmiş günde elli tane liman dolaşıyorsun. Buna buz denizi de dahil. E, doğumada yetişiyoruz işte.
Ay vallahi bu şaka şaka.
Niye şaka olsun ya? Allah Allah.
Rıza ya, sen ne zaman bana böyle bir planla geleceksin?
Ay yetmiş günden bahsediyorsun ayol. Sen şuradan Antalya'ya giden adam değilsin Muhsin'cim.
Ya içimden öyle bir şey geldi. Allah Allah. Niye engellemeye çalışıyorsunuz beni?
Evet baba, bence de gidin anne. E, katılıyorum. Güzel olur, rahatlarsınız.
Bence de gidin. Ya Muhsin babam çok güzel düşünmüş Yelda Hanım şimdi.
Yahu bende daha ne planlar var, ne planlar. Hepsi az sonra.
Ana! Muhsin amcaya olan, benim enişteme olan değil mi Rıza? <laughs>
Hangi enişte? Almanca olana mı?
He.
Yenge, Almanca eniştenle benim Muhsin babamın ne alakası var?
Niye? Ona da böyle bir haller gelmişti. Büyük kalp ameliyatlarından sonra insanların kişilikleri değişirmiş.
Ya bir dünya seyahatine çıkacağız dedik. Nerelere getirdiniz mevzuyu?
Ya Muhsin amcam enişteme de aynısı oldu diyorum ya. İlk önce saç ektirtti, sonra böyle yağlarını falan aldırdı. Başka kıyafetler giydi falan derken teyzemi boşadı. Ondan sonra altmış beş yaşında köye gitti.
<clears throat> Nazmiye.
Böyle gözlerini belerte belerte konuşma bana, doktorum konuşsun dedi. Neyse ne diyordum? He. Köye gitti. Oradan da böyle gencecik kırk yaşında bir kadınla evlendi. Şimdi böyle yazları denize gidiyorlar, kışları kaplıcaya gidiyorlar. Yelda abla, benden sana demesen nereye diyorsa oraya git, yoksa vallahi boşar seni, ortada kalıverirsin.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?